Arkadaşlar, biz top oynayacağız. Bir dakika bekleyin. Evet, bant yapıştırdık duvarımıza. Topları da üzerine yapıştıracağız. Ve bu kutunun içinde onlara sürpriz var. Bakalım ne kadar yapıştıracaksınız oyunu. Hayır Kuzey, kuralları söyleyeceğim aşkım.
Anne.
Bekle. Atma şimdi, hayır. Efendim kızım.
Anne bunlar yapışmıyor dedik de.
Yapışıyor.
Aa.
Gel bakayım. Bunun üzerinde duracaksınız bu matların. Bu matların üzerinde durmadan atarsanız saymayacağım. Bunun üzerinden atacaksınız. Mavi toplar senin Kuzey, pembe toplar da senin Masal. 1, 2, 3 diyeceğim, başlayın. Yavaş yavaş ama çok hızlı değil. Tamam, çok hızlı değil, yavaş yavaş.
Yes!
Bakalım ne kadar doldurabileceksiniz. Bekleyin. 1, 2, 3, başlayın. Ah, aa. Gerçekten yapışmıyorlar mı?
Hayır.
E neden? Bantları da ters çevirdik üstelik.
Bakın sadece böyle yapışıyorlar.
Ha, çok hızlı atınca mı yapışmıyor? Aa, haksızlık, uğraştık o kadar.
O zaman böyle yapalım. Böyle yapalım.
Tam yakından atın bakayım. Yok anneciğim, darbeyle birlikte yapışmıyor. <laughs>
Al koy.
O zaman evet, durun. Bekleyin. Bekle. Bekle. Oyunu hemen değiştiriyoruz. Denemediğimiz için daha önce. Durun bir dakika. Getirin. Ben şunu şöyle çekiyorum. Kutularınızı getirin. Sağınıza solunuza koyun. Yer açın kendinize. Gidip yapıştırıp elinizle geri gelip koşup tekrar yapıştıracaksınız. <laughs> Tamam mı? Hadi 1, 2, 3 başlayın. Yapıştırın, geri gelin. Hadi en çok kim yapıştıracak bakalım. Kutunuzdan alabilirsiniz. Tek tek. Tek tek. Tek tek. <laughs> Tek tek. <laughs> Kuzey, zıplamana <laughs> gerek yok. Tek tek alın. Tek tek. Niye bu kadar hızlısınız? Evet evet, harika. Oyunu hemen değiştirdik. Aferin size. Bakayım <laughs> kutularda Kuzey. <laughs> Dikkat edin. Dikkat. Buradan alabilirsiniz. Kutudan, yerden <laughs> düşenlerden almıyorsunuz. Ay ben çok eğlendim çocuklar. Aferin. Hadi Kuzey. Ablan 2-2 alıyor oğlum. Sen de 2-2 al.
Tamam.
Ablan 2-2 alıyor. Dolsun. Hiç yer kalmasın. Kuzey kaç kaç aldın? <laughs> Doldurmuş Kuzey. Evet evet. Harika. Harika harika. Devam. Bakalım. Kim böyle yer kalmayana kadar bitirecek? <laughs> Oğlum içinde ne işin var? Ablan kazanacak işte, gördün. Bak ablan nasıl çalışıyor, arı gibi. Sen yukarıya uzanamıyor musun artık anneciğim? Hadi hadi uzandığın kadar.
<laughs> Koltuğa çıkma. Çok zaman kaybediyorsun koltuğa çıkınca.
Benim gibi bitti.
Evet. Ben ikinizi de kazandın sayıyorum. Kazandınız sayıyorum. Aferin size çocuklarım.
Şimdi bu bantları sökelim mi?
Hayır, sökmeyin. Hadi açın bakalım o zaman kutunuzu. Çok güzel bir oyun oynadık.
Aa!
Gösterin bakayım ne <laughs> size.
Ya bunu nereden buldun?
Bir dakika. Bir dakika, ne sürprizi bakalım.
<laughs>
Sandviç şeker sürprizi. İkisine de yiyin bakalım. Aferin çocuklar. Mat dur Kuzey dur. Ay konuşamadım. Devirme anneciğim. Çocuklar aferin, tebrik ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne.